Kriminoloji ve psikoloji, insan davranışını farklı yönlerden ele alan fakat birbirleriyle yakından ilişkili iki bilim dalıdır. Kriminoloji, suçun nedenlerini, biçimlerini ve toplumsal tepkilerini incelerken, psikoloji, bireyin düşünme, hissetme ve davranış süreçlerine odaklanır. Bu iki disiplinin kesişim noktasında ise suç davranışını daha iyi anlamak, açıklamak ve buna etkili bir şekilde müdahale etmek hedeflenir. Bu müdahaleler, suçun önlenmesi, adli süreçlerin yönetimi ya da suçluların topluma yeniden kazandırılması gibi çeşitli alanları kapsar. Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Psikoloji, kriminolojik araştırmaların ayrılmaz bir parçasıdır. Suç işleyen bireylerin iç dünyalarını, psikolojik yapısını, travmalarını veya zihinsel bozukluklarını inceleyerek suç davranışının kökenlerine dair önemli ipuçları sunar. Psikolojik kriminoloji, suçu yalnızca toplumsal bir olgu olarak değil, aynı zamanda bireysel bir yaşantının ve ruhsal çatışmaların bir sonucu olarak ele alır. Psikolojinin kriminoloji içindeki en temel katkılarından biri, suçlu davranışını açıklamaya yönelik çabalarıdır. İnsanları suç işlemeye iten nedenler arasında genetik yatkınlıklar, çocukluk döneminde yaşanan travmalar, sosyal çevrenin etkisi, öğrenilmiş davranış kalıpları ve duygusal problemler sayılabilir. Psikolojik kriminoloji, bir insan neden suç işler sorusunu derinlemesine inceleyerek bu davranışların altında yatan bireysel ve zihinsel süreçleri anlamaya çalışır. Örneğin, antisosyal kişilik bozukluğu olan bireylerin suç işleme eğiliminin daha yüksek olduğu araştırmalarla ortaya konmuştur. Aynı şekilde dürtü kontrol bozuklukları ya da travma sonrası stres bozukluğu da belirli suç türleriyle ilişkilendirilmektedir. Kriminoloji ile psikoloji arasındaki pratik kesişim noktalarından biri adli yani forensik psikolojidir. Adli psikologlar, psikolojik bilgilerini hukuk sistemi içinde kullanarak failin akıl sağlığını değerlendirir, tanık ifadelerinin güvenilirliğini analiz eder ve suçluların yeniden suç işleme riskini belirler. Bu alandaki çalışmalar sadece mahkeme süreçleri için değil, ceza infaz kurumları, suçlu terapileri ve denetimli serbestlik gibi alanlar içinde de büyük önem taşır. Özellikle ağır suçlarda ya da cinsel saldırı vakalarında failin kişilik yapısı, kriminolojik profili, suçu işlemedeki motivasyonu ve gelecekteki tehlike potansiyelinin doğru analiz edilmesi, yargı süreci açısından kritik bir rol oynar. Kriminoloji ve psikoloji, suçun önlenmesi ve suçluların topluma kazandırılması süreçlerinde de birlikte çalışır. Psikolojik bilgiler, gençlerde şiddet eğilimlerinin önüne geçmek ya da öfke kontrolünü geliştirmek gibi konularda hazırlanan önleme programlarının temelini oluşturur.
Öte yandan suç işlemiş bireylerin tekrar suç işlememesi için yapılan rehabilitasyon çalışmalarında da psikoloji belirleyici bir rol oynar. Davranış terapileri, bilişsel yeniden yapılandırma çalışmaları veya bağımlılıkla mücadele programları gibi psikolojik müdahaleler sayesinde suçluların tekrar topluma kazandırılması amaçlanır. Bu işbirliği bilimsel araştırmalar alanında da kendini gösterir. Psikolojik ve kriminolojik çalışmalar, suçlu profilleri, mağdur fail ilişkileri, tekrar suç işleme oranları ya da müdahale yöntemlerinin etkinliği gibi konularda değerli veriler sunar. Bu veriler, suçun nedenlerini daha iyi anlamaya ve etkili çözüm yolları geliştirmeye yardımcı olur. Örneğin, bazı kişilik özelliklerinin belirli suç türleriyle daha sık ilişkili olduğu, erken yaşta yaşanan ihmal ve şiddetin ileriki yaşlarda suç davranışına zemin hazırladığı gibi sonuçlar bu araştırmalarımız sayesinde ortaya konulmuştur. Bu noktada her iki disiplini birleştiren teoriler de dikkat çeker. Sosyal bilişsel öğrenme kuramı, bireylerin çevrelerindeki şiddet davranışlarını gözlemleyerek ve model alarak nasıl öğrendiğini açıklar. Benzer şekilde nötralizasyon teknikleri kuramı, bireylerin suç işlerken vicdani engellerini nasıl geçici olarak bastırdığını ya da davranışlarını nasıl haklı gösterdiğini psikolojik mekanizmalarla açıklar. Sonuç olarak kriminoloji ile psikoloji arasındaki bağ hem çok güçlü hem de şarttır. Suç olgusu yalnızca hukuki ya da toplumsal bir sorun değildir. Çoğu zaman bireyin iç dünyasında, bilinç dışında ya da ruhsal yapısında kök salmış bir davranış biçimidir. Bu nedenle suçla etkili bir şekilde mücadele etmek sadece yasa koymakla değil, insanı tüm yönleriyle anlamakla mümkün olabilir. Kriminoloji ve psikolojinin işbirliği, bireysel sorunların toplumsal sonuçlarını anlamamıza ve daha güvenli, adil bir toplum kurmamıza katkı sağlar. Bugün olduğu gibi gelecekte de bu iki disiplinin ortak çalışmaları hem suçla mücadele hem de insan haklarını korumada belirleyici olacaktır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.